Merhaba bebitolarım. Klasik cilt bakım rutinimi bu ay sizlerle birlikte yapmaya karar verdim. Ürünlerim, kullandığım ürünler neler, sırasıyla neleri kullanıyorum. Gelin hepsini birlikte inceleyelim. Öncelikle cilt bakımının ilk temel kuralı cildinize kesinlikle ve kesinlikle kozmetik ürün kullanmamanız gerekiyor. Eğer kozmetik ürün kullanırsanız o kullandığınız ucuz ürünler e, cildinize iyi geliyormuş gibi görünüp aslında çok daha kötü olmasına sebep olacaktır. Cilt bakımının ilk basamağı temizliktir. E, temizleme de her cilt tipine göre değişiklik gösterir kullanacağımız ürün. Mesela benim cildim yağlı bir cilt olduğu için ben cildimi temizleme jeliyle temizleyeceğim. Ama eğer hassas bir cilt olsaydı e, bu sefer cildimi temizleme sütüyle temizlemek durumunda kalırdım. Şimdi ilk önce temizleme jeliyle güzelce cildimi temizliyorum. Kesinlikle cildinize uygun ürünler kullanmanız gerekiyor. Bu en önemli kural. Eğer cildinize uygun ürünler kullanmazsanız cildiniz mutlaka reaksiyon gösterir. Bu da e, kesinlikle istediğimiz bir durum değil tabii ki de. Normalde cilt bakımımızı yaparken mutlaka boyun ve dekolteye de uygulama yapmamız gerekiyor. Çünkü yine onlar da e, güneş ışınlarına ve makyaja en çok maruz kalan yerleri olduğu için mutlaka boyun ve dekolteyi de cilt bakımımıza dahil etmeyi unutmayın. Ben şimdi e, gösterme amaçlı yaptığım için sadece yüz genelinde gideceğim. Temizleme işlemini bitirdikten sonra sıra geliyor peeling uygulamasına. Peelingin amacı cildin yüzeyindeki ölü deri tabakasını uzaklaştırmak. Çünkü cildimiz e, sigara dumanı, hava kirliliği, egzoz dumanı, e, cildin günlük yağlanması, bunlarla beraber gözenekler doluyor, cildimiz tıkanıyor. Ne yapıyoruz? Peeling kullanarak en azından cildin yüzeyinde biriken ölü deri tabakasından cildimizi arındırıyoruz. Aslında peelingi sadece yüzümüze de kullanmıyoruz. Vücudumuzda da kullanıyoruz. Özellikle batık problemi olanlar e, bacaklarına sık sık peeling yapması gereken kişilerdir. Ya da e, lazer epilasyon yaptıranlar, e, on gün içerisinde dökülme olacak ya, o süreçte yine e, peeling yapabilirsiniz. Ve tabii ki de firmatör yardımıyla peelingimi uyguluyorum. Aynamı alıyorum. Ve şimdi buhar.
Buhar uygulaması bitti. Cildimiz yumuşadı, gözeneklerimiz açıldı. Bu aşamada, yani buhar aşamasında eğer gözleriniz çok hassassa bu e, dinlenme sürecinde normalde zaten yatarak yaptığımız bir uygulama ya, e, o süreçte gözlerinizi pamukla kapatabilirsiniz. Gözleriniz de iyice dinlensin istiyorsanız daha öncesinde yine papatya çayında beklettiğiniz pamukları e, gözlerinize koyabilirsiniz. Böylece böyle gözleriniz de çok güzel bir şekilde dinlenmiş olacaktır buhar süresince. Şimdi cildimi e, temizleyeceğim siyah noktalardan, komedonlardan. E, bir de beyaz noktalar var. Biz bunlara milya adını veriyoruz. Bu milyalar da yine bu e, temizleme aşamasında e, temizleniyor. Bunları nasıl çıkartıyoruz? İnsülin, tek kullanımlık insülin iğneleriyle ya da plazma pen dediğimiz bir cihaz var. Onunla böyle minik verip e, direkt çıkartabiliyoruz. Bunlar tabii ki de profesyonel cilt bakımında yapılan uygulamalar. Şimdi ben baktım cildime, eğer olsaydı e, çıkartacaktım. Yalnız bende hiç yok beyaz milya. E, o yüzden gösteremeyeceğim size nasıl yaptığımı. Şurada bir tane sivilcem var. E, o sivilceye mesela dokunmayacağım. Çünkü sivilceleri cilt bakımında dokunmuyoruz. Sadece siyah noktaları temizliyoruz. Evet, şimdi sıkma işlemi de bitti. Sıkma işleminden hemen sonrasında cildimize tonik uyguluyoruz. Bakıyorum toniğim nerede? Şimdi bazı e, güzellik uzmanları, yani gerçek profesyonel asla bunu yapmaz, aradaki farkı anlayın diye söylüyorum. Alın bölgesinde, yanaklarda, çenede falan komedon pres dediğimiz bir e, alet var. Onu kullanıyorlar. Gerçek profesyoneller sadece komedon pres cihazını e, burun kenarlarında ya da kulak etrafında, kulak içlerinde kullanırlar. E, asla komedon pres yüze e, uygulanmaz. Çünkü uygulandığı takdirde yüzde derin izler bırakabilir. Şimdi cildime tonik uyguluyorum sıkma işleminden hemen sonra. Şimdi sıra maskede. Maskeyi cildime sürdüm. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca maskenin kurumasını, cildime emmesini, e, sağlamasını bekleyeceğim. Ben cildime sebum salgısını dengeleyecek bir e, maske uyguladım. Tabii ki de maskelerin e, cildinizin ihtiyaçlarına göre çok farklı türleri var. Bu işte yaşınıza ve cildinizin dediğim gibi ihtiyaçlarına göre değişiyor. E, bu kez bu maskeyi denedim. Bakalım.
Maskeyle cildimin sebum salgısını dengeledikten sonra hyaluronik asitle bu sefer cildin nem seviyesini yükseltmeyi hedefliyorum. Çünkü biliyoruz ki yağlı cilt e, nemli cilt anlamına gelmiyor. Hatta yağlı ciltlerin aslında nem kaybı çok çok fazla oluyor. O yüzden ekstra ekstra önem göstermemiz gerekiyor nem olayına. Serum cilt tarafından çok çok hızlı emiliyor. O yüzden de e, damlattığınız anda hemen yedirmeniz lazım. Hızlı bir şekilde. Serumu da uyguladım. Şimdi sırada nemlendirici ürünüm var. Ee, akşamları cilt bakımı rutin, rutinlerinizi yaptığınız zaman da eğer e, serum kullanıyorsanız ki kullanmanız gerekiyor. E, mutlaka arkasından gece kreminizi, nemlendiricinizi ya da işte göz çevresi kremini, ben şimdi kullanmadım. Normalde göz çevresi kremi de kullanıyorum ama onu akşamları kullanıyorum. E, bunları kullanmayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü e, serumdan sonra cilt mutlaka nemlendirici istiyor. Şimdi hafifçe masaj yaparak nemlendiricimi de süreceğim. Ve son olarak güneş kremi ile bakımımızı tamamlıyoruz. Artık hepimiz biliyoruz ki yaz kış mutlaka güneş kremi kullanmamız gerekiyor. Çünkü özellikle kışın var olan güneş ışınları cildimizin lekelenmesine, bu tamiri hiç de mümkün olmayan, pek de mümkün olmayan, çok zor mümkün olan e, güneş lekelerinin oluşmasına sebep oluyor. E, cildimizin yaşlanmasına sebep oluyor. Hatta çok daha e, ileri seviyede cilt kanserine bile sebep olabiliyor. O yüzden güneş kremimizi elli faktörlü, çok yüksek korumalı güneş kremlerimizi mutlaka kullanıyoruz. Bu haftalık da benden bu kadar. Eğer bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi unutmayın. Lütfen YouTube kanalıma girmeyi, abone olmayı da unutmayın. YouTube kanalımı unuttuğunuz çok uzun zamandır kimseler böyle girip bakmıyor. Orayı da böyle bir tıklarsanız, beğenirseniz çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.